Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle sıfır bir tane hesabımız var. Şimdi onunla oynayacağız. Karakter hiç yok. Bir tane. Bir elimize girelim. Kargalar sun ya. Of. Kargalar var. Evet. Ve bir iki. Buraya gel. Nita. Hayır. Adam orada. Şöyle iki kişi yanda. Üç. Üç, beş. Arkadaşlar özür dilerim kargaların sesini. Hayır öldüm. Nasıl öldüm? Ama alacağım bunların hepsini. Heh, tamam aldılar bile. Hayır. Aldık aynı. İlk elimiz başarılı. Evet şöyle ilk kutumuz oldu. İkinci ele gelelim. Alper'ini çağırdım ama herhalde daha uyuyor. Şurada.
Evet abi çok iyi oynuyorum ya. Puh, mübarek. Gel. Bir. İki. Şöyle hop. Aa, öldüm. Barley öldüm Barley. Bekle. Neredesin lan Shelly? Bekle. Ulti kullandırtmam. Hadi son bir tane daha alalım. Evet. Bir tane daha ulti atmak istiyorum. Hatta bir tane daha atarım. Evet. İkinci elimiz de başarılı. İlk rütbemiz hazır aynen. İkinci ta aldık. Evet devam. Sadece elmas kapmacada kasalım. Ama gitgide zorlaşacak zaten. O içili tabii. Güzel. Adamlar yargı dağıtıyor amına koyayım. Öyle lan. Yargı dağıtıyor bizim takım. Hayır Rosa gel buraya. Olsun alsınlar. Şunları alayım. Ulti ona biriktireyim. Rosa'yı alalım. Şunu da alalım her türlü. Çok hocam hoş geldin. Arkadaşlar çok iyi ya takım. Hayır ben ölemem. Heh. Canım yetmiş ya. yetmiş ama kimlere yetememiş. Helal. Yedi. Yendik. İkinci elde başarılı.
Evet, bir kutu, iki, üç, üç tane küçük kutumuz oldu. Gargalar susun gargalar. Bir üç tane küçük kutu, bir tane karakterimiz var şu an. Bir tane de Nita var kupa yolunda ama almadım daha. Hayır, beni öldürdüler. Çok iyi oynuyorlar. İyi oynuyorlar bu el. Selam. Hepsini alacağım oğlum. Hepinize yargı dağıttı. Böyle gel gel. Utanmıyorsun değil mi bari? Benim gibi bir proya böyle yaklaşmaya. Şimdi. Hayır hayır, ben ölemem. Ben de öldüm. Açıkçası yenildik mi? Hayır, yenilmedik. Yine yenilmeyeceğiz de. Gelin lan buraya. Oğlum size geçiş yok buradan. Evet. Şöyle üçünü aldık. Gel gel gel. Ben de bu ulti açayım. Şöyle beş altı beş tane El Primo'da. Hayır. Mavi tak, kırmızı takım. Bizi verdi ağzımıza. Ama şimdi ultimi bir koyacağım, onlara görecekler o zaman. sekiz yedi. Gelsene. Alperen de uyandı arkadaşımız şimdi. Çevirdim. Hayır hayır hayır. Bırak bırak. Ulti yok. Evet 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 evet. Hayır ya. Yenildik böyle. Şimdi yirmi dört kupayız, bir el daha yaptığımızı alıyoruz. Hesaplaşma haritasına. Bir de arkadaşlar bir seviye challenge bu. Hiç yükseltmeyeceğiz. İki seviye, üç seviye yapmayacağız. Nasıl bende yük yoktu zaten. Var mıydı? Bilmiyorum.
Hop. Sen öldün zaten. Siz ne yapıyorsunuz lan orada ikiniz? He? Aldı beni. Zaten büyük varmış. O da olsun. Üç şey zor oluyor ya. Apo.
Hı.
Hele şükür kalktın. Aradım aradım. Cevap vermedin. Kardeşim.
Oğlum saat sabah sekizde
Kardeşim. Ha. Video çekiyorum ben de. Yeni şey açtım, bir seviye şey. Bir seviye tamam. Hiç yükseltmeyeceğim.
ne? Hangi karakter?
Yani hiçbir karakteri bir seviyeden yukarı yapmayacağım.
Yaptın zaten.
Hayır, yeni hesap açtım. Eski Frank'li falan hesabımı almaya çalıştım da olmadı. Gelin lan, bütün yükler bende. Sadece Shelly'yle oynayacağım. Kupa yolu şeylerini biriktiriyorum. Yendik. Böyle yendik. Bak arkadaşlar böyle. Bekle. Kutuda biriktiriyorum bak. Şöyle bir tane karakterim var arkadaşlar.
Oğlum akşam delirdim lan.
Bak bir tane böyle karakterim var.
Saat saat sabah sekiz.
Buraları biriktiriyoruz işte böyle. Bu kadar biriktirdim ben.
Saat sabah sekiz. El Primo'yu yedi yüz kırk beşe kadar getirdi. Bir maç kazansam yedi yüz elli.
Evet arkadaşlar, bugünkü videonun burada sonuna geliyoruz. Görüşmek üzere. Abone olup like atmayı da unutmayın.